Selam arkadaşlar, yeni yıla bakımlı ellerle girmek istedim. L'Occitane'dan aldığım bu yılbaşı paketinden rastgele üç ürün seçtim. Ama öncesinde tırnaklarıma özel bir bakım yapıyorum. Gene bu da L'Occitane'dan bir balm, yüzde yüz shea yağı içeriyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Ardından üç tane krem seçtim. İlki bir parfümün kremiydi. İkincisi shea yağı içeren krem. İlk krem güzeldi ama bu shea yağı içeren biraz daha güzel. İlkinde daha çok parfüm kokmasına önem vermişler. Son uyguladığım ise gliserinli. Gerçekten çok güzeldi. Yağlı ve yumuşacık yaptı. Parlak ve yayılımı kolay. Sonra bir buzdolabı poşeti geçirdim ellerime birer tane ve bir süre bekledim. Sonucu görüyorsunuz. Gerçekten mükemmel. Tırnaklarımı kısa seviyorum. Bu şekilde oldu. Tavsiye ediyorum.